Bak durmuyor yine durduğu yerde. Yine kim bilir ne işler açacak başımıza.
Dolaşmaya çıktı belki benim kardeşim. Kayboldu ha, kayboldu.
Onda o göz var mı be? Yaptı yapacağını yine Allah'ın cezası. Zırlama sen de, kes sesini.
Polise gitsek belki onlar bulurlar kardeşim ha. Belki bulurlar.
Aa Kerim. Kerim. Bulamadın mı Fatmagül'ü?
Ha.
Neredeydin? Çok merak ettik seni. Fatmagül, çok korkuttun kızım bizi.
Neredeydin kardeşim?
Kız yüreğime mi indireceğim? Öldüreceğim beni Allah'ın cezası.
Ya bir sus ya, bir sus.
Cevap ver. Nereye kayboldun? Ha?
Ya bir açılsana şu, bir rahat etsin kız.
Sen yüz ver, yüz ver buna da. İyice tepemize çıksın bu.
Aa ağlama bak geldi işte.
Bak geçen sefer evden kaçtı, başına neler geldi. Akıllanmadı hala, görüyor musun?
Bana bak, eğer bir kelime daha edersen.
Bana bak, sen fazla oldun ha.
Mukaddes sus, gözünü seveyim sus. Neredeymiş, nerede buldun?
Hiç yürüyordu öyle.
Bak görüyor musun, zapt edemiyoruz ya. Bunun başına gelecek var, bak ben sana söyleyeyim.
Yavrum çok merak ettik seni. Nereye gittin haber vermeden?
Ben bilirim ona yapacağımı.
Mukaddes sus, ne olur sus.
Bana bak, biz durmadan senin peşinden mi koşacağız be?
Ya sen bir çıksana ne olur, git bir kahvaltı yap.
Kız nereye gittin söyle, vallahi alırım ayağımın altına ha. Fatmagül.
Ya neredeyse nerede işte, geldi ya buraya. Hadi bir git.
Aa, sana ne oluyor be? Dağdan gelmiş bağdakini kovuyor. Yeter be! Ne haliniz varsa görün. Şımardıkça şımardı. Şımardıkça şımardı ya.
Mukaddes sus bak, komşular duyacak gene, sus.
Onu mu aradın yine? Konuştun mu?
Umurunda bile değilim ben onun. Burada neler yaşıyorum, neler çekiyorum bilmiyor. Hemen kendi alemine dalmış bile.
Ne oldu?
Hadi annenin yanına. Bir kız açtı telefonu. Mustafa uyuyor dedi. Ben arkadaşıyım dedi. Bir kızın yanında uyumuş. Hayatında biri var.
Beni dinlemedi, acımadı bile. Hemen başka birini buldu, unuttu beni. Bir de bu acıyı yaşattı.
Çayları koydum hadi.
Ben buraya nasıl geldim hatırlamıyorum.
Sen gelmedin ki zaten. Ayakların getirdi. Sarhoştun çok. Sonra beraber içtik. Öyle sızıp kalmışsın. Yurt dışındayım demiştin bir de bana. Bak kendi kendine ele verdin işte.
Yarın gidiyorum.
Yalancının mumu işte. Beni atlatmanın cezası böyle kendi ayağına tıpış tıpış gelirsin. Hem çok şaşırdım hem çok sevindim geldiğine. Zor anında aklına ilk gelen benim demek. Hoşuma gitti.
Alo?
Alo?
Ne oldu?
Açılınca dıt dıt sesler geliyor.
Alo?
Alo?
Düşmüyor mu?
Kesik kesik sinyal sesi geliyor.
Ha, kulübeden filan arıyor olmasın bu ya?
Bilmem.
Eğer öyleyse yeri bulunur. Ama bilinmeyen numaralarda adres vermez. Postaneden sormak lazım. Dur bakalım. Benim Sami şimdi şehir dışında. O gelince yarın bakar bir araştırır.
Ben yarın gidiyorum ama.
E dönmeyecek misin?
On gün sonra döneceğim.
Tamam işte. Döndüğünde görüşmemiz için bir sebep daha var. Hadi ye. Çayını iç. İlaç vereceğim sana. Ha, gözün kapıda biliyorum ama kahvaltını et gidersin. Acelen ne? Ben de alayım şu numarayı.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Anneciğim.
Nasılsın?
İyiyim, sizleri sormalı.
Gördüğün gibi şahaneyiz.
<laughs> Ya nereden çıkacağınızı bilemedim. V I P kapısıyla burası arasında mekik dokudum.
Turaner yanımızda yokken V I P kullanmıyoruz ki.
Nasıl geçti yolculuk?
Gayet rahat.
Hmm. Nasıl? Yapıldı mı alışveriş? Güzel güzel alındı mı kumaşlar?
Gelinlik alındı.
Hadi canım.
Sonra gönderecekler ama. Birkaç özel şey istedim. Böyle ufak tefek değişiklikler.
Ee, müsaade ederseniz nişanlımı çalıyorum ben sizden.
Aman rica ederiz. <laughs> Ben Ender Hanımları bırakmıyorum, bize gidiyoruz.
E, süper, akşam görüşüyoruz o zaman.
Tamam.
Çok özledim seni.
Ben de.
Merhaba.
Rıfat Bey affedersiniz. Reşat Bey'in misafiri var.
Biliyorum.
Rahatsız edilmek istemediğini söyledi de.
Özellikle bizim için mi söyledi?
Yok, kim gelirse gelsin almayın dedi bana.
Kim gelirse gelsin.
Kesin talimatı var efendim. Telefonda bağlamıyorum.
Tamam, anlaşıldı.
Kim var içeride? Turaner Bey mi?
Evet.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.